Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Altın fiyatlarında sert hareketler var. Altın adım adım tarihi zirvesine gidiyor. Özellikle gram altın tarafında önemli bir yükseliş var ki burada dolar TL'nin etkisi de söz konusu. Ons altın tarafındaki yükseliş de söz konusu. Arkadaşlar, küresel piyasalarda ons altında bir artış görüyoruz. 2 aydır altında durağanlık bitti ve önemli bir hareketlenme başladı. Bunun da temel nedeni önümüzdeki yıllarda enflasyon beklentisinin yükselmesi. Özellikle petrol tarafındaki yükseliş, gıda tarafındaki yükseliş, merkez bankalarının parasal genişlemeye devam etmesi ve daha önce yapılan teşvikler önümüzdeki dönemde teşviklerin devam edeceği olması mevcut enflasyonu zaten yükseltmişti. Önümüzdeki dönemde de enflasyonun yükselmesi söz konusu, zaten veriler bunu gösteriyor. İşte bu veriler ışığında altında ons tarafında yükselişini devam ettiriyor. Elbette dolar TL tarafındaki yükseliş de gram altını destekliyor. Gram altın tarihi zirveye çok yaklaştı. Tarihi zirveden yaklaşık 20 TL geride. Gram altında yıllık değişime baktığımızda arkadaşlar geçen yıl Ağustos ayında 540 seviyesini gördük. Sonrasında önemli bir düzeltme oldu ve gram altın tarafında 400 TL'nin seviyelerin altına da düştük ve baktığımızda Mart ayı sonrası bir yükseliş trendi görüldü. Özellikle Nisan ayında altın tarafında ciddi bir yükseliş gördük. Elbette burada ons altın tarafındaki yükseliş söz konusu. Ons altın bildiğiniz gibi 1700 ile 1800 dolar arasında uzun süre kaldı. Bu 1800 dolar seviyesi aşılamıyordu. 1800 dolar seviyesi aşıldıktan sonraki tam da 200 günlük hareketli ortalamaya denk geliyordu. Ons altın tarafında bir sıçrama gördük ve ons altın kendisini 1900 doların üzerine attı. 1900 doların üzerindeki hareketin önümüzdeki dönemde devam etmesi çok kıymetli. Çünkü bunun üzerinde 2000, onun da üzerinde 2200 dolar seviyesi bulunuyor. Ons altındaki bir aylık değişime baktığımızda özellikle Nisan ayında ons altın tarafında bir hareketlilik gördük ve adım adım ons altın fiyatları 1700 dolardan 2000 dolara doğru gidiyor. Artık 2000 dolara bir şey kalmadı. Gram altın fiyatlarına bir aylık grafik üzerinde baktığımızda görüldüğü gibi özellikle Nisan sonlarında bir hareketlilik başladı ve bu hareketlilik sonrası gram altın 520'li seviyelere kadar yükseldi.
Emtialarda genel bir yükseliş söz konusu. Gümüşte, platinde, paladyumda, Brent petrolde, bakırda, emtialarda yükseliş söz konusu ki bu da önümüzdeki dönemde enflasyonu daha da tetikleyecek. Sadece burada değil, gıda fiyatlarında da artış var. Yine diğer üretim alanlarındaki emtialarda da artış söz konusu. Bu da enflasyonu tetikliyor. İşte bu enflasyon beklentisi, önümüzdeki dönemdeki enflasyon beklentisi değerli emtiaları altın, gümüş ve platini daha da güçlü kılıyor. Gram altına günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Burada kanal dahilindeki yukarı yönlü hareket sürüyor. Kanalın orta band seviyesinin üzerinde bulunuyor ve burada Bollinger Band'ın üst bölgesini de zorlamış. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi kanal dahilindeki hareketin sürmesiyle önümüzdeki hafta içerisinde tarihi zirve olan 542 seviyesi daha önceki seviye yukarı doğru aşılacaktır. Bu yönüyle şurada görüldüğü gibi 21 günlük hareketli ortalama var, mavi çizgi. Bu önemli bir destek işlevi görüyor. Gram altında 485'li seviyelere gelirse bu bölgede alım fırsatı oluşabilir ki kanalımızın taban seviyesine denk geliyor. Bu bölgeye gelmedi ve artık burada 509-510'lu seviyeler önemli destek işlevi görüyor. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça ki burada da yükselen trendimiz söz konusu. Bu yükselen trend üzerinde kaldıkça hedef arkadaşlar önce 542 ve sonrasında ise 600 TL seviyesi olacaktır. Artık altında 600 TL arkadaşlar çok uzak bir hedef değil. Artık 600 potada diyoruz. Ons altına bakalım. Ons altın geçen yıl 2070 doların üzerine çıkmıştı ve şu trend dahilinde uzun süre aşağı yönlü düşüşünü sürdürdü. İşte burada arkadaşlar iki tane düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendi şu bölgede açtı. Bu çok kıymetliydi. Sonrasında ana düşen trend çizgisini de yukarı doğru açtı ki burada 1850 seviyelere çok dikkat etmemiz gerektiğini konuşmuştuk. 1850'nin aşılmasıyla arkadaşlar ons altında artık ivme başladı. Yani ons altın 1850 üzerinde kaldıkça gücünü koruyacak ve bu yönüyle de ilk hedef 2000 dolar seviyesi, sonrasında ise arkadaşlar 2200 dolar seviyesi görülüyor. Elbette bu yıl içerisinde ben ons altın tarafında 2400 doların üzerinde seviyeleri bekliyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar, 1923 seviyesi var, direnç seviyesi. Bu direnç seviyesinin yukarı doğru aşılmasıyla artık arkadaşlar 2000 dolar seviyesi potada olacaktır. Şurada 2000 dolar seviyesi. 2000 dolar seviyesi önemli bir direnç. Bu bölgenin aşılımı sonrasında ise artık 2200 dolara doğru ons altın koşusunu sürdürecek. Burada önemli destek seviyemiz 1876. Bu seviye önemli bir seviye. Buraya gelirse ons altın düşünenler, yani ons altın tarafında alım yapılabilir ve elbette bu seviyeye geldiğinde gram altında alım fırsatı verecektir arkadaşlar. 1876 önemli bir destek.
Burada 1923 seviyesinin yukarı doğru aşılması önemli bir eşiğin aşılması anlamına geliyor. Sonrasında ise şöyle mor ile göstermiş olduğum şu seviye önemli. 1960 dolar seviyesi, yani bakın bu bölgede gelmiş, aşamamış. Bu üçüncü denemede burayı aşarsa arkadaşlar artık 2000 dolar seviyesi cepte görülüyor. Ons altının yukarı yönlü gitmesinde iki tane katalizör var. Birincisi ABD dolar endeksi görüldüğü gibi düşüşünü sürdürüyor. Bu ons altını destekliyor. Yine ABD 10 yıllık tahvili vardı. ABD 10 yıllıkları 1 seviyesinden 2 seviyesine yaklaşmıştı arkadaşlar. 1.84 seviyelere kadar çıkmıştı. Burada yukarıda arkadaşlar iki bölgesi vardı tehlikeli. Buraya yaklaştığı için ons altın uzun dönem toparlanamamıştı. Sonrasında burada ABD 10 yıllıklarının stabil harekete geçmesi sonrasında altında yukarı yönlü hareket başladı. Sadece altında değil, gümüş, platin ve paladyumda da arkadaşlar bu etkisini gösterdi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bizi Twitter ve Instagram üzerinde de takip etmeyi unutmayın. Orada da çok sayıda grafik ve haber, önemli anlık gelişmeleri paylaşıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.